Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Bu dersimizde uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlikle ilgili bakanlığın ÖBA üzerinden vereceği eğitimler hakkında genel bir açıklama yapacağız. Şimdi eğitim içeriği hakkında bilgi vermek için ek bire bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz uzmanlık ve baş öğretmenlikle ilgili bakanlık ek biri yayınladı duyuruda. Şimdi uzman öğretmenlikle ilgili dokuz alanımız mevcut. Baş öğretmenlikle ilgili on iki alanımız mevcut. İlk dokuz alanımız e, arkadaşlar ortak alan. Bakın ilk dokuz alanımız ortak alan, yani uzman öğretmenlik içinde, baş öğretmenlik içinde e, bu konulardan sorulacak. Aynı zamanda eğitimlerimiz de bu alandan olacak. Şimdi eğitim hakkında e, ufak kısa bilgi notları söyleyeyim size. Arkadaşlar eğitimler ÖBA'dan olacak. Öğretmen Bilişim Ağı'ndan olacak. E, istediğiniz saatte, istediğiniz yerden seyredebileceksiniz. Yani herhangi bir e, zaman sınırlaması olmayacak. Mesela e, hocam e, işte birinci dersimiz diyor ki e, yirmi beş saat. Siz e, bunu atıyorum e, günlük bir pazartesi günü bir saat seyrettiniz. Salı günü altı saat seyredebilirsiniz. Yani vakit sınırlamanız yok. İşte e, bunu bitirdiniz. İkinci derse geçtiniz, ölçme değerlendirmeye geçtiniz yirmi saat. Bir gün yedi saat seyrettiniz, ikinci gün iki saat seyredebilirsiniz. Yani bir zaman, zaman sınırlaması yok. Ee, tabii bunun yüz seksen saatin yüz seksen saati e, otuz beş günlük süremiz var. E, otuz beş günlük e, sürede bitirmeniz gerekiyor. otuz beş güne işte artık günlük ortalama ne kadar saat düşüyorsa hesaplayıp e, ona göre planlamanızı yaparsınız. Şimdi konu başlıkları öğrenme ve öğretme süreç, süreçleri diyor. İşte ölçme değerlendirme, özel eğitim rehberlik, eğitim araştırmaları ve Ar-Ge çalışmaları, eğitimde kapsayıcılık, çevre eğitimi, sosyal etkileşim ve iletişim, dijital yetkinlik, güvenli okul ve okul güvenliği. Burada baş öğretmenlikte üç tane daha alan, fazla alanımız var. Okul geliştirme ve liderlik, sosyal duygusal öğrenme becerilerinin geliştirilmesi, işte bilişsel düşünme becerileri diyor. Bunların saatlerinin yanında e, saatlerinin yanında e, yüzdelik dilimler de var. Yani yüzde on beşi işte öğrenme süreçleriymiş. yüz soru sorulacak malum. Arkadaşlar sınavımızın içeriği bu. Aynı zamanda bakın konu dağılımı, eğitim buradan olacak. Sorular da buradan çıkacak. Ekstra bir bilgi, bu E, eğitim alanları ile ilgili sizlere bir P D F dağıtılacak. Yani daha doğrusu P D F eklenecek. Siz bu P D F'leri indirip, yani ders notu niteliğinde düşünebilirsiniz. İndirip çalışacaksınız. Tabii ben de gireceğim için ben de çalışacağım. Ee, burada dikkat edeceğimiz husus şu. Ee, hani bazı sosyal medya hesaplarında şöyle, e, on dokuz sayfalık bir eğitim şeyi P D F diyor. Bazıları her alan için, e, bir on dokuz sayfa, yirmi sayfalık bir P D F diyor. Bununla alakalı net bilgi yok arkadaşlar. on sekiz Temmuz'da eğitimler açılacak. on sekiz Temmuz'da eğitimler açıldığı andan itibaren ne yapacağız? Biz içeriği göreceğiz. Dikkat ederseniz daha önceki süreçlerde uzman ve baş öğretmenlikle ilgili sorulan işte Türkçedir, e, ya da mevzuattır, onlar yok. Sadece herkesin, e, alabileceği ve günlük hayatta öğretmen olarak kullandığı eğitim bilimleri var arkadaşlar. Kapsam geniş mi olacak yoksa, e, biraz daha sınırlı mı olacak onu da bilemiyoruz. Yani on sekiz Temmuz'da eğitimler açıldığı anda göreceğiz. Burada bazı arkadaşlar bizden, e, kitap alalım mı, başlayalım mı tarzında sorular soruyor. Arkadaşlar şu anda güncel kitap olma ihtimali yok. Çünkü eğitim, e, konu başlıklarını biliyoruz ama eğitim içeriğini bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de, e, tabii biz bilmediğimiz gibi yayın evleri de bilmiyor. Yayın evleri, e, kitap çıkarıyorsa tabii bunlar güncel olmadığı için bunları almayı çok ta-, yani şu an için tavsiye etmiyoruz. Daha erken olduğunu düşünüyoruz. Şimdi, e, gelelim bu süreçte biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz Web'de Öğren ekibi olarak malum Telegram grubunu biliyorsunuz. Hemen Telegram'ımızı açalım. Bu, e, Türkiye'nin en büyük Telegram grubunu biliyorsunuz. Uzman ve Başöğretmenlik Kariyer Sınavı yirmi bin iki yüz beş üyesi varmış. Arkadaşlar burada hani biraz reklam olarak da algılayabilirsiniz. Herhangi bir Telegram ya da Instagram olabilir, e, Facebook olabilir, Twitter'ımız var, YouTube'umuz var. Sonunda Web'de Öğren görüyorsanız bunun, e, kurucusu ve sahibi biziz. yirmi beş kişilik ekiple sizlere ücretsiz olarak sürekli hizmet vermekteyiz her alanda. Yani yaklaşık olarak ellinin üzerinde kendi grubumuz mevcut. Buradan da, e, hani lazım olursa o alanda da, e, gruplarımızı takip edebilirsiniz. Şimdi burada uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik sınavı ve eğitimi ile ilgili sizlere forum sayfamızdan bilgilendirme yapıyoruz arkadaşlar. Bakın forum sayfamız webde öğren nokta com forum. Burada arkadaşlar dosyalar bölümüne geçiyoruz.
Dosyalar bölümünde sizlere ders notu, sunu, deneme ve testler paylaşacağız. Ve şu anda başladık paylaşmaya. Aynı zamanda e, ilerleyen zaman eğitimler açıldıktan sonra sizlere Telegram grubumuzda Quizbot'la online denemeler yapacağız. Daha önce biz E K Y S'dir, A K S'dir, yani adaylık kaldırma sınavı, eğitim kurumlarına yönetici atama sınavlarında üç yıldır biz bunu başarılı bir şekilde yapıyoruz. E, gruplarımız sayesinde ba-, çoğu arkadaş e, şu an müdür, müdür yardımcısı, adaylığı kalktı. E, İnşallah bu süreci de Web'de Öğren ekibi olarak sizlerle başarılı bir şekilde ta- tamamlayıp uzman ve baş öğretmen olarak görmek istiyoruz sizleri. Evet, dosyalar bölümümüz açıldı arkadaşlar. Forum sayfası olduğu için çok farklı alanlarda öğretmenlikle ilgili, idarecilikle ilgili birçok alanımız var. Şöyle göstereyim mesela, bakın her alanla ilgili say-, e, dokümanlarımız var. Mesela diyelim ki öğretmen, şu an öğretmenlik yapıyorsunuz. Birinci sınıf, sınıf öğretmenisiniz. Birinci sınıf dokümanları, işte ikinci sınıf, üçüncü sınıf, on ikinci sınıfa kadar bütün dokümanlarımız var. Zümrelerdir, atıyorum sosyal kulüplerdir, mesleki çalışmalardır, sınavlarla ilgili paylaşımlar. Biz buradan tüm sınavlara hazırlık var bakın. Adaylık kaldırma sınavı şu an kalktı ama E K Y S dokümanları var. Görevde yükselme, ünvan değişikliği ve bizi ilgilendiren kısım şurası arkadaşlar. M E B uzman ve başöğretmenlik kariyer sınavı. Bu bölüme giriyoruz. Forum sayfamızın dosyalar bölümünden. Bakın biraz önceki ek biri ben buraya aldım. Buraya aldım ve bütün başlıkları ekledim. Ve sağ tarafta bakın genel bilgiler diyor. Burada mesela dosya, doküman ve mevzuat, yani sınavla ilgili değil, e, sınavla ilgili ve süreçle ilgili diyeyim, e, genel açıklamalar ve resmi yazılar mevcut arkadaşlar. Tabi burada anlattığımız dersler sonunda paylaştığımız dokümanları da buraya ekliyoruz. Şimdi bize ne lazım bakalım. Bakın diyor ki öğrenme ve öğretme süreçleri ile ilgili dokümanlar ne varmış bakalım. Denemelerimiz, testlerimiz hepsi buraya eklenecek arkadaşlar. Bakın diyor ki öğrenme ve öğretme süreçleri, eğitim öğretim uygulamaları, ders notu. Bakın burada ders notlarını eklemeye başladım. Mesela ne diyor? İşte ölçme değerlendirme derslerimiz var. dört tane. Şu anda bayağı bir e, doküman olmasa da yavaş yavaş eklemeye başladım ama tabii biz, biz de burada tereddütlüyüz. Nasıl tereddütlüyüz? Şimdi e, eğitim içeriğini ve eklenecek P D F ya da P D F'leri görmediğimiz için ders notudur, testtir, sunudur vesaireyi biraz eklemede yavaş davranıyoruz, ağır davranıyoruz. Çünkü içeriği bilmiyoruz. Ekleyeceğimiz içerikler e, yanıltıcı olabilir. Ama biz genel hatlarıyla fazla detaya inmeden sizlere ders notu paylaşıyoruz. En azından şu süreci de değerlendirmeniz için. Okullar kapanıyor.
Yani gelecek hafta okullar kapanacak. Okullar kapandıktan sonra e, mesleki çalışmalarda online olduğu için evde ders çalışma imkanı olan arkadaşlarımız en azından yavaş yavaş başlasın diye ders notlarını ekledik. Bazı not, ders notlarımız sayfa sayısı fazla. Yani atıyorum e, seksen sayfa falan olabiliyor. Biz size bunları çok detaylı bir şekilde e, çalışın diye eklemedik. En azından bir göz gezdirin, yüzey, yüzeysel bakın. Eğitimler açıldıktan sonra eğitimler bize fikir verecektir. Detaylı mı e, anlatım olacak yoksa e, genel hatlarıyla mı e, bir e, çalışma olacak? Yani bakanlığın hem e, ÖBA'daki dersler olsun hem ekleyecekleri P D F'lerin içeriğini gördüğümüz anda ona göre biz de buraya işte detaylı bir içerik mi ekleriz ya da genel hatlarıyla mı ekleriz, ona karar vereceğiz. Şimdi e, buradan bazı arkadaşlar e, diyor ki hocam dosyaları indiremiyoruz. Hemen bir tane indirelim. Özel eğitim rehberlik. Mesela özel eğitim rehberlik not, ders notumuz geniş kapsamlı, biraz bayağı geniş kapsamlı. Buradan giriyoruz bakın. Arkadaşlar bildiğiniz gibi forum sitelerinde olsun diğer sitelerde e, reklamlar olabiliyor. Çünkü e, herkesin sunucusu var. E, işte domain alıyorsunuz. İşte host alıyorsunuz. Yani barındırma hizmeti alıyorsunuz. Bunların hepsi ücretli olduğu için bu ücretleri karşılayabilmek için mecburen reklam koyuyoruz. Reklamlara e, tıklayabilirsiniz ama e, hani destekleme amacıyla tıklayabilirsiniz. Ama biz bizim için burada önemli olan nedir? Ders notunu indirmektir. İki şekilde indirebilirsiniz. Bunlardan birincisi özel eğitim rehberlik ders notu dedim, başlığa tıklayarak indirebilirsiniz. Tıklıyorum. Bakın ders notumuz iniyor. Bu şekilde indirip P D F olarak ekliyorum ki açması kolay olsun. Aynı şekilde buradan başlığa tıklayıp indirebileceğiniz gibi şuradan indirme yani download fotosuna tıklayıp yine aynı şekilde indirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Hocam ben cep telefonundan bakıyorum ama bir türlü açılmıyor. Eğer cep telefonundan bakıyorsanız ve bir türlü açılmıyorsa dosya türünü yani P D F'yi açacak program eksiktir, yüklü değildir. O yüzden cep telefonunuza mutlaka bir P D F indirme programı kurun arkadaşlar. Aynı zamanda şuradan ana sayfaya geçeyim. Bakın e, burada e, forum sayfamız mevcut. Altta da son eklenen dosyalar var arkadaşlar. Bizim eklemiş olduğumuz son dokümanları buradan görebilirsiniz. Hocam e, bugün bir şey eklemiş mi, eklemiş mi? Habib Hoca bir şey eklemiş mi, eklememiş mi? Buradan takip edebilirsiniz. Şimdi bakın aşağılara iniyoruz. Eklediğimiz e, dokümanlar hepsi burada arkadaşlar.
Yeni yeni ekledikçe, tabi burada e, forumlarda özellik nedir? Sadece biz uzman öğretmenlikle ilgili eklemiyoruz ya da baş öğretmenlikle ilgili eklemiyoruz. Öğretmenlik ve idarecilikle ilgili dosya dokümanları ekliyoruz. Mesela e, işte birinci sınıf öğretmenisiniz, rehberlik planı lazım. Buradan indirebilirsiniz. Şimdi gelelim son olarak e, sizlere eğitimle ilgili şöyle duyurumuz nerede? Duyurumuz burada. Şurada duyurudan eğitimle ilgili bir çalışma söyleyeyim. Eğitim programına başvuru. Arkadaşlar şu anda malumunuz eğitim başvuruları devam ediyor. Yani eğitime başvuru yapabilmek için tek şart neydi? on yıl öğretmen olarak çalışmak. Özelde çalışan arkadaşlar hizmet birleştirmeli birlikte on yılı tamamlıyorsa şu anda bunları yapıyor. bir on Haziran arasında, bakın bir on Haziran arasında eğitim başvurusu yapılıyor. bir on üç Haziran arasında komisyon onaylıyor. Tek şartımız şu arkadaşlar, on yılı doldurmak. İlk okul, ilçe, il milli eğitim onaylıyor ve biz on dört Haziran'dan itibaren eğitime kabul edilip edilmediğimizin listesi yayınlanacak. Biz eğitime kabul edildiysek, yani okul, ilçe ve il onayladıysa eğitime kabul edilmiş oluyoruz. Eğitime kabul edildiysek on sekiz Temmuz'da Ö B A'daki dersler bize otomatik olarak açılacak arkadaşlar. Yani ekstra bir başvuru yapmayacağız. Evet. Onun haricinde şöyle bakıyorum arkadaşlar. Eğitimle alakalı benim anlatacağım çok da fazla bir şey kalmadı. Burada yine bir tavsiye niteliğinde şunu düşünebilirsiniz. Ee, yani yavaş yavaş e, bizim ders notlarından çalışmaya başlayın. Yani e, test çözme belki e, şu anda güncel test olmayabilir ama ders notlarına bakarak altyapıyı oluşturup ondan sonra testlere, e, eğitimler açılınca eğitimleri seyreder, P D F eklenince P D F'ye bakarız. P D F'ye baktıktan sonra da konuları belli ölçüde e, tamamlamış oluruz. Ona göre de test çözmeye başlarız arkadaşlar.